Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde divan ve halk edebiyatı ile ilgili sorular çözmüştük ve bu dersimizde artık tekrardan Türkçe konuları işleyeceğimizi söylemiştik. İlk konumuz arkadaşlar ne? Türkçe'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sözcükte yapı konusu. Sözcükte yapı konusu neden önemli? Öncelikle ondan bahsedelim. Sözcükte yapı konusunu işlemezsek daha sonra işleyeceğimiz sözcük türleri konusunda zorluklar çekeriz. Ondan ne yapmak zorundayız? Tabii ki öncelikle sözcükte yapı konusundan başlamak zorundayız. Sözcükte yapı konusunda neler işleyeceğimizi söyleyelim. Sözcükte yapı konusunda eklerden ve köklerden bahsedeceğiz ki daha sonrasında türemiş, basit ve bileşik sözcükleri ne yapalım? Kolayca ayıralım diyoruz. Hemen sözcükte yapı konusunda neyle başlayalım? Öncelikle arkadaşlar tabii ki kökün ne olduğundan bahsederek başlayalım. Sözcükte yapıda öncelikle hangisi tabii ki önemlidir? Kök, yani sözcüğün anlamlı en küçük parçasıdır. Öncelikle isterseniz başlığımızı atalım. Sözcükte yapı diye yazalım. Sözcükte yapının arkadaşlar diğer adı nedir? Morfolojidir. Yani ikisi de tabii ki ne yapacaktır? Veya biçim bilgisi adını verebilirsiniz. Her üçü de doğrudur. Üçünde de sonuçta aynı şeyi karşılıyoruz. Yani sözcükleri yapısal olarak ne yapmaktan? İncelemekten bahsediyoruz. Sözcüğün dedik ki temel yapı taşı nedir tabii ki? Köktür. Hemen kökün ne olduğundan bahsedelim. Kök arkadaşlar sözcüğün anlamlı en küçük parçasıdır. Yalnız bu tanımlama yanlış algılanabilir. Kök sözcüğün tamamıyla ilgili, yani bütününü içeren anlamlı en küçük parçasıdır. Örneğin bir sözcüğü inceleyelim isterseniz. Mesela bulutlandı sözcüğü. Bulutlandı sözcüğünü incelediğimiz zaman şimdi biz bulutlandı sözcüğünün anlamlı en küçük parçasını bulmaya kalkarsak bunu ne dememiz gerekiyor? Bu veya bul dememiz gerekiyor. Oysa ki sözcüğün tamamını düşündüğümüz zaman bulutlandı sözcüğünün bu veya bulmakla bir alakası olmadığı için ne olacaktır? Yanlış kök bulacağız diyoruz. Oysa ki sözcüğün kökü nedir? Baktığımız zaman tamamıyla ilgili ilişkilendirildiğimiz zaman ne olacaktır? Bulut sözcüğü olacaktır diyoruz. Yani kök tabii ki anlamlı en küçük parçadır ama sözcüğün tamamıyla ilgili anlamlı en küçük parçasıdır diyoruz. Kökleri mesela bir sözcük daha inceleyelim. Buna benzer. Mesela balıkçı sözcüğü. Balıkçı sözcüğünü bizden ek ve kök ayrımını istediği zaman anlamlı en küçük parçadır diye bakarsak ne dememiz gerekir? Bal sözcüğü dememiz gerekir. Peki balıkçı sözcüğünün balla hiçbir ilgisi var mı? Tabii ki ilgisi olmadığı için ne olacaktır? Yine yanlış kök bulmuş olacağız diyoruz. O zaman hemen neyi hatırlayacağız? Kök anlamlı en küçük parçaydı ama sözcüğün tamamıyla ilgili anlamlı en küçük parçaydı. Hemen bunu ne yapacağız? Yanlıştır diyeceğiz. Sözcüğün kökü aslı nedir? Balıktır diyeceğiz.
Bu kök ne olduğundan bahsettik. Kökler arkadaşlar Türkçe'de iki türlü kök var. Birincisi ad kök, diğeri ise nedir? Eylem köktür. Biz karşımıza çıkan kökün ad kök mü yoksa eylem kök mü olduğunu nasıl anlarız? Hemen kökün yanına bir mekmak yani mastar eki getiririz. Eğer mekmak mastar ekini alabiliyorsa ne olacaktır? O kök eylem kök olacaktır diyoruz. Ama mekmak eklerin yanına alamıyorsa ne olacaktır? Ad kök olacaktır diyoruz. Bu doğrultuda şu iki sözcüğe bakarsak bulutmak diye bir kavram olamayacağı için ve balıkmak diye bir kavram olamayacağı için ne olacaktır? Bulut ad kök olacaktır ve yine aynı şekilde balık da ad kök olacaktır diyoruz. Eylem kökleri örnek verelim isterseniz. Mesela duygulandı sözcüğü. Duygulandı sözcüğünü inceleyelim. Öncelikle sözcüğümüzü yazalım isterseniz tahtaya. Duygulanmak hangi kökten gelecektir? Tabii ki duymak kökünden gelecektir. Yani anlamlı en küçük parça nedir? Duydur. Duy sözcüğü yanına mekmak alabildiğine göre, yani mastar ekini alabildiğine göre ne olacaktır? Bir eylem kök olacaktır diyoruz. Veya bir başka örnek verirsek, mesela durgun sözcüğünü inceleyelim. Durgun sözcüğünde yine anlamlı en küçük parça hangisidir? Durdur. Dur sözcüğü yanına mekmak mastar ekini alabildiği için ne olacaktır? Yine bir eylem kök olacaktır diyoruz. Türkçe'de tekrarlayalım. İki türlü kök var. Birincisi ad kök, diğeri ise eylem kök. Nasıl ayıracaktık? Yanına mekmak getirecektik. Mekmak mastar ekini alabiliyorsa o anlamda en küçük parça eylem kök olacaktı. Alamıyorsa ad kök olacaktı diyoruz. Bunların dışında arkadaşlar ortak kök, sesteş kök diye adlandırılan ve yansıma kök diye adlandırılan kök grupları da var. Bunların da ne olduğunu size hemen söyleyelim. Ortak kökte kastedilen şeyin ne olduğundan bahsedelim öncelikle. Ortak kök arkadaşlar şu. Bazı sözcükler hem eylem kök hem de ad kök olarak karşınıza çıkabilir. Bunlara biz ortak kökler diyoruz. Örneğin boya sözcüğü. Boya sözcüğü sizlerin de bildiği üzere hem boyamak eylemi vardır hem de boya adı vardır. Bunu iki cümlede kullanırsak, örneğin evimi sarı renge boyadım dersem buradaki boyamak ne olacaktır? Öncelikle bunu bir inceleyelim. Pardon, şunu bir silelim öncelikle. Sarı renge boyadım derken buradaki arkadaşlar boya yanına mekmak alır. Burada bir eylemden bahsettiğimiz için, yani iş, oluş, kılış, hareket bildiren, daha doğrusu yargı bildiren bir sözcük olduğu için ne olacaktır? Buradaki boya bir eylem kök olacaktır diyoruz. Ama aynı sözcüğü başka bir cümlede kullandığımızda, örneğin en sevdiğim boya sarı boyaydı dersek, hemen onu da tahtaya yazalım. En sevdiğim boya Sarıydı dersek bu sefer ne yaptık? Bu sefer kullandığımız boya sözcüğü yanına mekmak alamadığı için ne oldu diyoruz? Bu da bu sefer bir at kök oldu diyoruz. Yani bir kök bazen sözcükler ne olabilir? Bazı kökler hem eylem kök hem ad kök olabilir. Biz bunlara ortak kök diyoruz. Ortak köklerde arkadaşlar karşınıza çıkan şey şu. Ortak kökler arasında anlam bakımından bir bağ kuruyorsunuz. Bir de bunun arkasından sesteş köklerden bahsedelim. Sesteş kökte kastedilen şey ise arkadaşlar şu. Hemen şuraya yazalım. Sesteş kökün ne olduğunu. Bu da yazılışları aynı ama anlamları farklı olan kökleri ifade eder. Bir örnek verelim. Örneğin yaz sözcüğü. Yaz biliyorsunuz hem mevsim olan yaz vardır hem de ne vardır? Yazmak eylemi vardır. Şimdi sizin karşınıza bununla ilgili iki türlü şekilde çıkabilir. Siz bunun eylem kök mü ad kök mü olduğunu nasıl adlandıracaksınız? Tabii ki kullanılan cümleye göre adlandıracaksınız. Bir örnek verirsek, kalem böyle çalınmıştır yazıma. Şurayı ben hemen sileyim. Kalem böyle çalınmıştır yazıma. Yazım kışıma benzemez. Kışım yazıma. Kışım yazıma şeklinde. Bu parçaya baktığımız zaman iki tane ne var arkadaşlar burada? Hatta üç tane yazıma sözcüğü var. Şimdi yukarıdaki yazıyla kastedilen şey nedir? Kalem böyle çalınmıştır yazıma dediğimizde tabii ki yazmak eyleminden bahsediyorsunuz. Yani bu nedir? Eylem köktür diyoruz. Yazmak eyleminden bahsettiğimiz için. Yazmaktan ne yapmışız? Biz yazı adını türetmişiz. Aşağıdaki yazla kastedilense nedir? Mevsim olan yazdır. Yani bu da ne olacaktır? Ad kök olacaktır diyoruz. Bu hala ad olmaya devam ediyor. Bu ise ne olmuştu? Eylemden ad durumuna geçmişti. Burada bahsedilen yaz ve burada bahsedilen yaz yazılışları aynı, yani sesleri aynı ama anlamları farklı olan köklerdir. Biz bunlara ne diyorduk? Sesteş kökler diyorduk. Sesteş köklerle ortak kökleri şöyle ayırabilirsiniz. Ortak köklerde ne olmak zorundaydı? Anlam bakımından bir bağ olmak zorundaydı. Ama sesteş köklerde kesinlikle anlam bakımından bir bağ yoktur arkadaşlar. Örneğin barış sözcüğünü ele alalım. Barış hem bir ad olabilir hem de ne olabilir? Barışmak şeklinde bir eylem olabilir. O bir ortak köktür. Çünkü neden? Barışla barışmak arasında anlam bakımından bağ vardır. Ama burada olduğu gibi mevsim olan yaz ve yazmakla hiçbir ilgi olmadığı için veya düş sözcüğünü ele alalım. Düşmek eylemi vardır. Bir de hayal anlamına gelen düş vardır. Onların da yine yazılışları aynı ama anlamları çok farklı olduğu için biz onlara sesteş kök diyeceğiz.
Ve arkadaşlar bir de şundan bahsetmiştik. Ne vardı? Bir de yansıma kökler vardı. Yansımalar nelerdi? Doğa taklidi seslerdi. Bu sesler hayvan sesleri olabilir, insanların çıkartmış olduğu sesler olabilir veya doğadaki herhangi bir nesnenin çıkartmış olduğu ses olabilir. Biz bunları arkadaşlar alt kök kabul ediyoruz. Örnek verirsek mesela patladı sözcüğünü ele alalım. Patladı sözcüğünde kök nedir? Pattır. Bu arkadaşlar bir nedir? Doğa taklidi sestir. Biz bunları ne kök kabul edecektik? Alt kök kabul ediyoruz dedik. Alt kök kabul ediyoruz. Ve böylelikle arkadaşlar kökle ilgili olan bilgileri bitirmiş olduk. Yani sözcükte yapının kök kısmını bitirmiş olduk. Şimdi geçelim diğer kısmına, yani ekler bölümüne geçelim. Türkçe'de arkadaşlar biliyorsunuz iki türlü ek var temelde. Bu ekler nelerdir? Bu ekler yapım ekleri ve çekim ekleridir. Yapım eklerini ezberlemek arkadaşlar çok kolay olmayacaktır sizin için. Çünkü birden fazla yapım eki var. Ama çekim ekleri onlara göre çok daha kolay bir şekilde ezberlenebilir. Hoş, ezberleme çok sağlıklı bir yöntem değildir ama yine de çekim eklerini aklınıza tutmak daha kolaydır yapım eklerine göre. Yapım eklerini şöyle aklınıza tutabilirsiniz. Addan ad yapma, addan eylem yapan veya eylemden ad, eylemden eylem yapan diye aklınıza tutabilirsiniz. Ama öteki türlü ekleri ezberlemeye kalkmayın. Sadece görevlerini bilin yeter. Dedik ki Türkçe'de temelde iki tane ek vardı. Bunlardan birincisi neydi? Yapım ekleriydi. Diğeri ise çekim ekleridir. Yapım ekleri arkadaşlar eklendiği sözcüğün anlamını her zaman değiştirir. Türünü ise zaman zaman değiştirir. Yani siz karşınıza çıkan bir ekin yapım eki olup olmadığını nasıl anlayabilirsiniz? Anlamını her zaman değiştirir sözcüğün. Türünü ise zaman zaman değiştirecekti. Hemen buraya yazalım isterseniz. Türle kastettiğim şey şu. Yani bir addan eylem yapıyorsunuz. Ne yaparsınız? Türü değiştirirsiniz. Ama addan ad yaptığınızda türü değiştirmezsiniz. Fakat şunu biliyorsunuz ki anlam her zaman değişmek zorunda diyoruz. Tür zaman zaman değişir diyoruz. Zaman zaman değiştirir. Çekim ekleri ise arkadaşlar eklendiği sözcüğün anlamını veya türünü değiştirmez. Sadece ne yapacaktır? Eklendiği sözcüğe farklı farklı anlamlar katacaktır diyoruz. Yani olumsuzluk anlamı katabilir, çoğul anlamı katabilir, kip anlamı katabilir, kişi anlamı katabilir ama kesinlikle sözcüğün anlamını değiştirmeyecektir. O yüzden biz çekim eklerini farklı gruplar altında inceliyoruz dedik. Ve çekim eklerinin hepsinin birer özel adı vardır. Bu yüzden de ne yapacağız? Çekim eklerini yapım eklerine göre daha ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz diyoruz. Öncelikle yapım eklerinden başlayalım. Yapım eklerinin tabii ki kendi içinde alt başlıkları vardı. Yapım eklerini arkadaşlar biz 4 başlık altında inceleyeceğiz. Birincisi şu. A diyelim veyahut da şuraya. Çekim eklerini şuradan silersek daha rahat anlarsınız. Çekim yapım eklerinin birincisi hangisidir? Addan ad yapanlar. Yani de eski adıyla isimden isim yapan ekler diyebilirsiniz. Addan ad yapma eki.
Kastettiğimiz şey şu. Kök halindeyken isim olan bir sözcük yanına aldığı ekle tekrar isimse, yani türünü değiştirmezse ne olacaktır? Bu bir addan ad yapma eki olacaktır diyoruz. Demin örnek demiştik balıkçı sözcüğünü. İsterseniz bir de bu gözle inceleyelim. Balıkçı sözcüğünde kök neydi? Balıktı. Ve balık sözcüğü nasıl bir sözcüktü? İsim köktü veya ad köktü diyoruz. Yanına gelen şu çığ çiğ yine ne yapmıştır? Balıktan yeni bir ad türetmiştir. İşte arkadaşlar balık farklı bir şeydir, balıkçı farklı bir şeydir. Yani balık o yüzen o hayvan adıdır. Balıkçı ise onu satanın adıdır. Buradaki çığ çiğ ne yapmıştır? Anlam değiştirmiştir. O yüzden yapım ekidir diyoruz. Anlamı değiştirdiği kesin. Türüne baktığımız zaman ise ne yapmıştır? Eski bir addan yeni bir ad yapmıştır. Yani bu bir addan ad yapma ekidir diyoruz. Addan ad yapma ekidir diyebiliriz. Veya başka bir örnek verirsek arkadaşlar buna. Mesela parasız sözcüğü. Parasızı bir yazalım. Parasız sözcüğünde kök nedir? Paradır. Peki para sözcüğü yanına mekmak alabilir mi? Hayır. O zaman demek ki para ne olacaktır? Ad kök olacaktır diyoruz. Yanına gelen sız sizin yapım eki mi çekim eki olduğunu nasıl anlayacaktık? Anlam değiştirdiyse yapım eki olacaktı. Değiştirmediyse çekim eki olacaktı. Para ve parasız anlam bakımından aynı şeyi ifade etmeyeceği için ne olacaktır? Buradaki sız siz yapım ekidir diyoruz. Peki neyden neyi türetmiştir diye bakıyoruz. Para da bir addır, parasız da bir addır. O zaman demek ki ne yapmıştır? Yine burada bir addan ad yapmıştır diyoruz. Yani buradaki sız siz de yine addan ad yapma ekidir diyoruz. Addan ad yapma eklerinden sonra arkadaşlar geçelim bu sefer de addan eylem yapma eklerine. Yani sadece tabii ki adlardan ad yapmıyoruz. Aynı zamanda adlardan eylemler de yapabiliriz. Hemen onu da yazalım. Addan eylem yapma eki diye. Pardon. Şöyle yazalım. Eylem yapan ekler. Şunu da hatta büyütelim. Mesela buna bir örnek verelim. Hemen tahtaya yazalım isterseniz. Şu susamak sözcüğü. Susamak sözcüğünde kök nedir? Su. Yanına gelen şu SS'ya bakıyoruz. Su yanına mekmek alamadığı için ne köktür? Ad köktür diyoruz. Ad kök yanına şu aldığı SS'de ne olmuştur? Susamak bir eylem olduğu için artık mekmak alabildiği için addan eylem yapan ektir diyoruz. Yani bu aslında bir adken ne olmuştur? Aldığı ekle eylem durumuna geçmiştir diyoruz. Veya bir başka örnek verirsek yaşamak sözcüğü. Yaşamak sözcüğünde hemen bakalım. Kök nedir? Yaş.
Sözcüğün tamamıyla ilgili anlamlı en küçük parçayı bulduğumuz için öncelikle kök tabii ki nedir? Yaş sözcüğüdür diyoruz. Yaş yanına mekmak alamadığı için yine bir ad köktür diyoruz. Ve şu yanına gelen a ekiyle ne olmuştur? Yaş sözcüğü artık yaşamak haline geçmiştir. Yani bir eylem adını almıştır, halini almıştır. Yine bu da ne olacaktır diyoruz? Addan eylem yapan ek olacaktır diyoruz. Bir başka örnek versek, mesela ne diyelim? Azımsamak sözcüğü. Azımsamak sözcüğünde kök nedir? Hemen yazalım şuraya. Azdır tabii ki. Ve yine az da burada bahsedilen sözcüğün tamamından çıkarttığımız az, azmak eylemi değildir tabii ki. Çok sözcüğünün karşıtı olan azdır. Yani ad olan azdır diyoruz. Nedir bu da yine? Ad köktür. Şu yanına gelen ımsa imse eki de ne olmuştur? O artık bir eylem durumuna geçmiştir. Yani yine bu da addan eylem yapan eklerden bir tanesidir diyoruz. Böylelikle arkadaşlar hem addan ad yapanları hem de addan eylem yapanları incelemiş olduk. Şimdi biraz da eylemden ad yapanlardan bahsedelim. Yani sözcük kök halindeyken eylem olduğu halde yanına geldiği ekle ne durumuna geçen? Ad durumuna geçenlerden bahsedelim. Eylemden ad yapan ekler. Tabii ki ben size arkadaşlar bütün ekleri liste halinde vermiyorum. Ben sadece size işin mantığını öğretiyorum. Yani sizler artık yapım eklerinin görevinin ne olduğunu biliyorsunuz ve başlıkları biliyorsunuz. Yani alt başlıklarını biliyorsunuz. Bunlarla ilgili birkaç tane örnek yapıyorum ki bahsettiğimiz şey ne olsun kafanıza daha da somutlaşsın. Daha sonra bunlarla ilgili zaten çok fazla ne yapacağız? Sorular çözeceğiz. Örnek sorularda bunları biraz daha netleştireceğiz diyoruz. Şimdi kök halindeyken eylem olan ama yanına aldığı ekle ne durumuna geçen? Ad durumuna geçen bir sözcük inceleyelim. Mesela taşıt sözcüğü. Taşıt sözcüğünde kök nedir? Baktığımız zaman, anlamlı olarak baktığımız zaman anlamlı en küçük parça tabii ki nedir? Taşımaktır. Taşıt sözcüğünün taşmakla hiçbir alakası yoktur. O yüzden biz ne yaptık? Hemen kök olarak zaten taşımak sözcüğünü aldık. Yani taşıyı aldık. Taşımak yanına mekmek aldığı için nedir diyoruz? Bir eylem köktür diyoruz. Yanına aldığı şu t'li ne durumuna geçmiştir? Bu artık taşıtmak diye bir şey olamayacağı için ad durumuna geçmiştir diyoruz. Yani bu sefer ne yaptık? Bu sefer yanına getirdiğimiz ekle eylemden ad yaptık diyoruz. Yani yeni bir sözcük türettik. Türettiğimiz sözcük hem anlam bakımından hem de tür bakımından ne yaptı? Bir değişikliğe uğradı diyoruz. Veya başka bir sözcüğe bakalım. Mesela ne diyelim? Konuşmak. Konuşmak arkadaşlar nedir? Kök halindeyken bir eylemdir. Ama biz bunu konuşma şeklinde getirirsek. Yani bir konuşma yaptım şeklindeki bir sözcüğü inceleyelim. Buradaki konuşmaya bakıyoruz. Şimdi kök nedir? Konuştur.
Yani kökü halindeyken eylem köktür. Bir konuşma yaptım derseniz neden özellikle cümlede kullanıyorum onu söyleyeyim. Çünkü bu mema olumsuzluk olarak da algılanabilir. Yani konuşma şeklinde olumsuzluk olarak da algılanabilir. Ben bunun mema'nın olumsuzluk mu yoksa ad yapan ek mi olduğunu nasıl anlayabilirim? Onu ancak cümlede kullanarak anlayabilirim. Burada bir konuşma yaptım şeklindeki cümledeki konuşmayı inceliyoruz biz. Konuşmak eylem köktür. Şu yanına gelen mema ne yapmıştır onu? İsim durumuna geçirmiştir. Yani bizler ne yaptık o zaman şu mema ekiyle yine eylemden bir ad türetmiş olduk diyoruz. Veya görüş sözcüğünü inceleyelim. Veya görgü sözcüğünü inceleyelim. Hatta görgüsüz sözcüğünü inceleyelim. Görgüsüz sözcüğünü incelediğimiz zaman şunu göreceksiniz. Kök nedir? Görmektir. Görmek arkadaşlar fiil köktür. Yani neden? Çünkü yanında mekmek alıyor diyoruz. Eylem kökken yanına aldığı şu gıgı eki, görgü ise artık görgümek diye bir şey olamayacağı için ne olmuştur? Bir ad durumuna geçmiştir diyoruz. Yani eylemden ne yaptık? Ad yaptık. Ve hatta bunun devamında ne yaptık? O sızsız ekiyle yine addan yeni bir ad türetmiş olduk. Yani bir sözcük illa tek bir çekim veya tek bir yapım eki olacak diye bir kaydı yok. Ne olabilir? Tabii ki sözcükler yanına birden fazla yapım eki ve çekim ekleri de alabilirler. Böyle bir sınırlama söz konusu değil diyoruz. Eylemden ad yapanlara da örnek verdik. Şimdi arkadaşlar geçelim diğerine. O da hangisiydi? O da şu. Eylemden eylem yapan ekler. Yani eylemin anlamını değiştiren, türünü değiştirmeyen eklerden bahsedeceğiz. Hemen yazalım. Eylemden eylem yapan eklere birkaç tane örnek verelim. Mesela sevinmek eylemi. Sevindim şeklinde bir eylemi inceleyelim. Şimdi arkadaşlar eklerin devamına bakmıyorum. Yani çekim ekleri kısmını incelemiyorum. Sadece ben eylemle bizim işimizi ilgilendiren bölüme bakıyorum. Yani eylemden eylem yapan bölümüne bakacağım. Kök nedir? Sevinmek tabii ki. Kökü sevmektir. Anlamlı en küçük parça, tamamıyla ilgili anlamlı en küçük parça nedir? Sevmektir diyoruz. Sevmek eylem köktür. Şu yanına gelen ın ise bizim arkadaşlar daha sonra karşınıza çıkacak olan çatı eklerimizden bir tanesi. Bu sevmek ve sevinmek aynı şey olmadığı için ne olacaktır? Anlam değiştirmiştir diyoruz. Hem sevmek bir eylem hem sevinmek bir eylem. O zaman ne yaptık biz böylece? Eylemden eylem yapmış olduk diyoruz. Veya başka bir eylem inceleyelim. Mesela sarılmak eylemi. Sarılmak. Kök nedir? Sarmaktır. Sarmak yanına aldığı şu, öncelikle kökün ne olduğunu belirleyelim. Sarmak yanına mekmek aldığı için, daha doğrusu sar yanına mekmek aldığı için ne olmuştur? Eylem kök olmuştur diyoruz. Bu eylem kökü yanına gelen ıl il yine bizim edilgenlik ekimiz, çatı eklerimizden bir tanesi. Daha sonra bunu göreceksiniz. Sarmak farklı bir şeydir, sarılmak farklı bir şeydir. O zaman demek ki ne olacaktır? Bu arkadaşlar yine onun anlamını değiştirmiştir diyoruz.
Hem eylem, bu eylem de sarılmak da bir eylemdir. Yani o zaman sözcük tür bakımından değişikliğe uğramadı ama anlam bakımından bir değişikliğe uğramıştır. Ne olacaktır? Yine bu da eylemden eylem yapan ek olacaktır diyoruz. Bir başka örnek verelim isterseniz bu da. Sevinmek sözcüğü ve sarılmak sözcüğünden sonra bir başka örnek. Mesela kazımak sözcüğü. Kazımak sözcüğünü inceleyelim. Kazımak sözcüğünde kök nedir? Kazmaktır. Çünkü anlam bakımından bağlantı kurduğumuz için öncelikle kazmaktır. Kazmak nedir? Bir eylem köktür. Yanına gelen şu ı, i ne yapmıştır? Ondan yeni bir eylem türetmiştir. Kazmak farklı bir eylemdir. Kazımaksa farklı bir eylemdir. O zaman demek ki bu ı da yapım ekidir diyoruz. Neyden ne yapmıştır diye baktığımız zaman bu da bir eylem, bu da bir eylem. Demek ki o zaman ne yapmıştır? Bu da yine eylemden eylem yapmıştır diyoruz. Bugün arkadaşlar sözcükte yapı konusunda başlamış olduk. Yapının kök bölümünden bahsettik ve ekler bölümünden yalnızca yapım ekleri bölümünden bahsettik. Bir dahaki dersimizde yapım eklerinden sonrası yani çekim eklerini inceleyeceğiz. Ve çekim eklerinin demin de söylemiştim, her birinin özel bir adı vardı. Bu adların ne olduğundan ve çekim eklerinin hangi durumda nasıl karşımıza çıkacağından bahsedeceğiz. Şimdilik hoşçakalın.